Oyun Yıldızı'ndan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölümle daha birlikteyiz. Günlük görev, e, mağazada hediye vardı. Onu aldım. Eventlerde ne varmış? Yine bunlar var. Oynamayacağız. Gerek yok. Şimdi arkadaşlar arenada şöyle. E, iki gün oldu. E, ufak tefek maç yaptım. Böyle bir hani çok da e, fark açılmasın diye ama gördüğünüz gibi birinci dört yüz on altı puan. Daha iki günde adam bu kadar geldi. Yani bu adamla ben kapışmaya girsem bu adam bine de gidebilir. E zaten evet biz biraz elmas falan harcayacağız edeceğiz ama ya ortalama dört maksimum beş galibiyet aldığımı düşünelim galibiyet serisi. Hadi dört diyelim. Ee, yani beş şey yani işte bir bilet beş puan veriyor ya, kazandığımız zaman dört galibiyet beş kere dört yirmi. Ondan sonra yüz puan için e, bunun beş ile çarptığım zaman yani beş kere beş yirmi beş, yirmi beş bilete hani o tahmini e, yüz puan yapıyoruz yirmi beş bilete. E, yani buradan hesapladığım zaman da otuz altı tanesi. Hadi yine kaybettik bir şeyler falan diyelim. Yani benim her yüz puan için yaklaşık yüz elli elmasa yakın harcamam lazım. Hadi reklam falan izledim diyelim. yüz elmas diyelim. yüz elmas. Ee, yani burada çok ciddi bir mücadele vermem lazım. Yani eğer gerçekten şu birinci e, çok fena oynarsa kazanamayız. Her şeyimizi kullanmamıza rağmen. O yüzden risk almak yerine bu ligi de ortalarda bitirip daha sonra mı devam etsek diye düşünüyorum. Yine bir bölüm sizle beraber oynayalım. Boş geçmesin. Ee, şu an hani bu maçı size gösterdim hatırlamıyorum ama göstermemişsem de şöyle bir taktik e, ayarladım. Bu taktikle ilerleyeceğim. Şu olur. Daha başka bir şeye gerek yok. Ya havadan gelenlere karşı özellikle şey yapmayacağım, uğraşmayacağım. Zaten az geliyor. O yüzden full şu taktikle ilerleyeceğim. Şimdi yine hemen şunu dizelim. Şunu şöyle bir şey yapayım. Ondan sonra ortaya bir tane de bizim adamdan koyarız ama şöyle birkaç tane daha mayın yerleştirmek istiyorum. Şöyle yapalım. Zaten iki tane mayına şu bizim e, bitkiyi koymamız yeterli olacaktır. Daha çok bizim şu e, işte uzun menzilli olan bitkiyle yürüyeceğim. Düşüncelerim bu şekilde.
O mayını koymam lazım. Üzerimize gelirse öldürecek. Hatta bir tane daha atmam lazım. Hatta şöyle bir mayını da şuraya atalım. Şunu da şöyle sallayalım. Hemen şunu alalım. Bir tane daha kullandım. Bir tane daha kullandım. Bir tane daha kullandım. Bunları full dolduracağım arkadaşlar. Full buradan ilerleyeceğiz. Şöyle bir tane daha salladım. Şunu da aldım. Şunu şuraya ekledik. Şu an gayet iyi gidiyoruz. Dediğim gibi havada gelenlere bir şey yapmıyorum. Hatta sen de şöyle gel. Adam iki tane mayın yedi, hala ölmedi. Görüyorsunuz. Söyleyecek çok bir şey yok. Hemen gel sen de şöyle. Ya şunu kullanamamışım ya. Ölmüyor, ölmüyor. Bunun için robotları böyle etkisiz hale getiren şeyler vardı, farkındayım. Tahmin ettiğim gibi iki milyon yaptım. Biraz, biraz sonlara doğru pek şu yeteneği kullanmadık da şu robota odaklandım. Adam da onuncu seviye bezelye var. altıncı seviye bundan bezelye taktiğiyle gelmiş buraya kadar. Evet, gördüğünüz gibi dördüncü de kazandık. Yine, e, hani fena olmayan bir farkla, yaklaşık yüzde ellilik bir farkla.
Yani, e, ya her türlü ortalarda bitiririz. E, onda sorun yok. İşte şunları da almak istiyorum. Ödüller de fena değil. Ama şu birinci işte yani bu adamın ne yapacağı belli olmaz. O yüzden o kadar emek harcayacağım. Karşılığında birinci olamamak demek bir sonraki ligde de yani elmasımız falan kalmayacağı için yani galibiyetimiz çok zor. Aşırı zor. E zaten bu kadar görev yapmışız, elmas biriktirmişiz. Yani bunların bu kadar kolay bir şekilde gitmesini istemiyorum. O yüzden risk almayacağım herhalde. Günlük görev yapalım. Hem dedim bir ligi göstereyim. Ee, hani durumlar bu. Hani siz de görmüş olun yani adam dört yüz puan yapmış ya. Y- yememiş, içmemiş. Adam gece gündüz oyun oynamış.
The zombies are coming.
Şöyle bir hızlanalım. Sıkıntı yok. Şimdi seninle de ilgileneceğim ben. Şöyle biraz kendimize gelelim. Siz de bir küçülün bakalım. Aynen öyle. Şimdi şu ortadakini indirelim hızlıca. Biraz abarttım. Kabul ediyorum. Çabuk şuna teneke koymam lazım. Teneke yok. O zaman şöyle sağlam bir saldırı yapalım. Şu üç sırayı da indirsin. Gayet güzel oldu. Şimdi senin önüne, hatta sana, sana şunu koyalım. Sana, sen de gel. Sonra siz gelin. Sonra sen gel. Sen gel. Şimdi sen gel buraya. Sen şöyle gel bakalım. Hayır, şimdi şu alt tarafa bir tane şu neyse ondan koymam lazım. Bu ölebilir. Şimdi sen gel.
Senin önüne bir tane şu yüzlükten koyalım. Ya öyle mantarla falan uğraşmak istemiyorum. Hatta seni şöyle alalım. Siz bir yavaşlayın bakayım. Daha sonra. Hadi hatta sen de şöyle gel. Ya bir tık yukarıda kaldı. Farkındayım. Şimdi sen gel. Oo, şurası sıkıntıya girmiş. Aa, sen şunları bir indir bakayım. Hadi başarırsın. Süpersin. Hadi bitmiş olması lazım. Şu mu kaldı? Küçülmüş. Fark edemiyorum bile. Her zamanki aynı açtığım yere açtım. Buradaymış altınlar. Ya bu kaç altın veriyordu onu da hatırlamıyorum. dört bin olabilir. Bahçemizde kullanabileceğimiz bir şey var mı? Şunu ekelim. Hem de görev yapmış olalım. Mantar geldi. Fena değil. De büyük mantar, onu pek kullanmıyoruz. Şöyle bütün ödüllerimizi alalım. Daha burada bir sürü görevimiz var. Ee, bir tane buradan değil de aslında Penny'i kovalamaya da uğraşmak istemiyorum. Şu şeyi yapalım biz. Bahçede şu vardı ya. Madem bu kadar getirdik, zaten son kısımdayız. Şunu da bitirelim. Yine üç tane verdi ama normal saksı sayısı sanki arttı. Öyle hissettim. Şu fasulye de olmasaydı iyiydi. Şöyle bir hızlanalım. Tabii ki yine saksı taşıma işine girebilirim. Şu şunu öldüremeyecek herhalde. Ha, öldü. Tamam. Tamam. Şapka düşmeseydi sıkıntıydı. Şimdi kolu kopacak. Şimdi kafasını kopar. Süper.
Adamda öyle bir kalkan var ki adam ölmek bilmiyor ya. Yanlış yere açtım. Bence biz tekrar başlayalım. Sıkıntı oldu burası. Hemen restart diyorum. Saçmaladım biraz. Şimdi sen kesinlikle buraya gelmen lazım. Senin şuraya gelmen lazım. Hadi sen burada kal. Sen de şöyle gel. Özel yetenek falan çıksa süper olacak da. Siz biz kassalım bakayım. İki kişisiniz, indirin şunu. Ya şu kalkanın aşırı sağlam ya. Gördüğünüz gibi adam iki tane bezelye rağmen kırdı geçti. Yani fasulyeyi ona yedirsem mantıklı olabilirdi. Ah yanlış. Ee, bırakmam gerekirken cevizi bırakamadım. Yanlışlıkla oraya yerleştirdim. Tamamdır. Siz de şöyle. Tamam. Şu an güzel başladık. O zaten ölecek şimdi. E sen de şunu ye bakalım. Bakalım direkt ölecek mi? Yer yemez. Aynen. Tamam. Şimdi burası mantıklı oldu. Hemen şuradan birkaç tane daha taşıyalım şöyle. Oho. Biraz fazla açtım belki de. Bu kadar da beklemiyorum. Evet, biraz biraz daha sabırlı oynamamız gerekiyor arkadaşlar. Biraz biraz acele ediyorum, farkındayım. Hadi bakalım. Biraz fazla uzattık.
Sen şurada dur. Sen şöyle gel. Sen de böyle gel. Sen bir hızlan bakayım. Biraz daha ciddi oynayalım. Şimdi sen gel. Sen zaten öldün. Sen de öldün. Şuna yapabileceğim bir şey yok şu anda. Yendi ama ona yapabileceğim bir şey yok. Sen, sen bari öl. Yok, yendi. Yine biraz seri açtım. Fasulyeyi kullanmak aklıma gelmedi bu sefer de. Tamam, şimdi başlangıç fena değil. Bir hızlandıralım. Şimdi şu fasulyeyi şuraya alalım. Öyle güçlü biri denk geldiği zaman. Hatta gelmiş. Bunun kalkanını fark etmedim az önce. Tamam, sen öleceksin zaten. Tamam, şimdi artık hızlanabiliriz. Şöyle, şöyle. O yine kalkanlı gelmiş. Ya sen kalkan sonradan mı beliriyor, ben mi göremiyorum ya? Kalkanlı sıkıntı. Acilen fasulye falan bir şeye ihtiyacım var. Hiçbir şey de çıkmıyor. Yine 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 kaybettik. Çabuk şunu kullanmam lazım. Öl bari şimdi öl. Sonunda. Şimdi ama o yine yine kalkanlı var. Hiçbir şey yapamam. Hiçbir şey yapamam. Fasulye lazım. Fasulye de yok. Hiçbir şey çıkmıyor. Geçmiş olsun. Evet, oyun biraz saçmalıyor. Yani öyle böyle zorlamamış. Şu an kalkanı, ha şeyin altında kalkan. Kıyafetin altında. O yüzden ezbere sıkmamak lazım. Şimdi oldu. Evet, kalkanı var, belli oldu. Şöyle. Sen şu fasulye bir gel bakayım. Sen onu ye abi. Tamam, şimdi başlıyoruz. Şu an güzel başladık. İki tane de ceviz var. Özel yeteneğimiz de duruyor.
Tamam, sende de kalkan var zaten. Tamam, güzel başladık. Hiç sorun yok. Yine kalkanlı denk geldi. Fasulye var mı? Yok. Daha fazla açıp da işi kötüleştirmeyelim. Çok sıkışırsam e, özel yeteneği kullanacağım. Fasulye şimdi geldi. Gelmez diye var ya, risk olmasın diye. Hadi sen de şöyle gel. Tamam, sen kullan abi şunu. Fasulyeyi kullanmayacağım. Zor durumlara bırakacağım. üç tane şeyimiz var. Cevizimiz var. Hayır, hayır, şöyle. Sen de gel şöyle. Sen de şöyle gel. Bir tanesini çıkarttım ama çünkü full oyunu burada oynamam gerekiyor. Yoksa kaybedeceğiz. Tamamdır. O gitti. Senin sadece senin kalkanın var mı? Sen de gitmişsin. Güzel. Tamam, gayet temiz oldu bu iş. Şimdi biraz hızlanabiliriz. Özel yeteneğim yok ama şu saatten sonra da ölmem herhalde. Güzel. İndirin çabuk şunu. Süper. Şimdi ne yapsak? Hadi seni de şunun yerine koyalım. Şimdi şu an gayet iyi gidiyor her şey. Yani dört tane şeysiniz. Bunu da alırsınız herhalde. Öyle düşünüyorum. Şimdi açacağım, fasulye falan çıkmazsa sıkıntı. Yine böyle kalkanlı çıkarsa ilerlemiş olacak. Bu riske girmek istemiyorum. Şu an dört tanesi ufak da olsa iş yapıyor. Tamamdır. Bir hızlandıralım. Bu büyük ihtimal yiyemeyecek bile. Tahmin ettiğim gibi. Şimdi sen az bir şey yersin. Evet, tahmin ettim. Bitirdi. Yok. Az yer dedim, bitirdi. Tamam, bu kadar. Bayağı uğraştık.
Evet. Bayağı vakit kaybettik. Sağlık olsun. En azından görmüş oldunuz arkadaşlar. Yani çok sabırlı, böyle çok ağırdan yavaş yavaş biliyorsunuz. Biraz seri oynama takıntım var. O yüzden e, böyle basit işte kayıplar veriyoruz. Yoksa yani e, şeyde değil. Geçilemeyecek bölümler değil yani. Şurada bitkilerimize bakalım. Şimdi şunu dördüncü seviye yapmama yaklaşık elli tane kaldı. Şunu dört yapacağız yine. beş tane daha kart olunca yapacağız. Şu zaten beş daha vermiyor bunlardan. Olsa güzel olur. Bizim şu mayın yine daha çok yolu var. Daha sonra şu elektrikliyi beğeniyorum. Ee, yine geldikçe mağazadan satın alıyorum. Bunun dışında karpuz bunları falan pek kullanmadığım için altın harcamıyorum bunlara. Biliyorsunuz mağazada güzel bir şey gelince hemen harcıyoruz. Bir de görev mörev eskisi kadar günlük görevleri yapmıyorum. O yüzden elmas falan çok hani biriktirmiyorum. E Zaten bununla büyük ihtimalle şampiyon olduktan sonra bu, bu, bu oyunu bırakırız. Artık yeni bir seriye başlarız diye düşünüyorum. Ee, şunu satın aldım bu arada elmasla. yüz elmasa bunu satın aldım arkadaşlar. Ya her yere tüm alana sıktığı için güzel ama hasarı çok düşük. O yüzden e, geliştirmek lazım bunu. Tekrardan işte ileride tekrar bir seri olduğu zaman veya ne bileyim böyle ben sıkıldıkça kendim açıp oynarsam şunu geliştireceğim. İyi bir seviyeye gelmesini istiyorum o bitkinin. Sadece onlarla da güzel oyun kazanılır. Bunun dışında e, şu havucu zaten kullanmıyoruz. Havuç ne yapıyordu? Ölen bitkinin yerine tekrar yenisini çıkartıyordu. Böyle işte farklı bitkilerimiz var. Bunlara girmiyorum. Bazı premium bitkiler var. İşte bunları açmadık. Bazılarını mağazadan elmasla satıyorlar. Gerçekten e, değmiyor. Ya ben şeyi seviyorum. Ya bir tane bitki olsun. Full dizeyim. Oyunu kazanayım. Hani ben bu kafadayım. O yüzden şu bitki öyle bir bitki olduğu için aldım bunu. Her tüm çünkü tüm alana sıkabiliyor. Bunun dışında premiumlarda biliyorsunuz birçok premiumun kartları vesaire var ama e, oyunun kendisi açmaya izin vermediği için yok. Örnek veriyorum şu olsun. Mesela şunlar. Biz şunu hatırlıyorsanız e, bayağı bir getirmiştik. Sonradan bıraktım. Ya patlıyor matlıyor, güzel özelliği var ama ya bizim olayımız zaten atak, savunma değil. O yüzden şu an bu bitki var biliyorsunuz, almıyorum, uğraşmıyorum. Şunu arenada almıştık. Yine bunu arenada aldık. Böyle bitkiler var işte arkadaşlar, oynadıkça açılıyor bunlar. En çok istediğim bitki şu anda nerede o? En çok istediğim iki bitki diyelim. Birincisi şu. Bu bitkiyi direkt oyunun başında böyle koyduğumuz zaman bize bayağı bir güneş veriyor. dört yüz olması lazım. Bu da direkt yani oyunun başında ciddi bir ivmeyle gelişmeyi tetikler.
E, bu ve diğer bitki istediğim şu. Bu da yine tüm alana sıkabilen. Biliyorsunuz üzerinde bir tane kara bulut çıkartıyor belli bir zaman sonra kendi kendine otomatik. Ve e, işte en yakın zombi hangisi gidiyor üzerine. Güzel de bir hasar var. Şu iki bitkiyi çok istiyorum. Eğer mağazada falan ya da görevlerde eğer bu seri bittikten sonra kendim oynamaya devam edersem ve bunları görürsem sırf şu iki bitki için oynarım oyunu, yani emek harcarım. Evet, bu şekilde arkadaşlar bitkilerimiz. Arenada da anlattım. Bakacağız duruma göre ama şu an yüzde elli bir devam etmeyeceğim buraya. Çünkü garanti almak istiyorum işimi. Burada bırakıyoruz. Beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı, yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.